Merhaba çocuklar. 8. kitabımızla devam ediyoruz. Yine burada kendimiz küçük bir değerlendirme yapalım mı? Yaparken de bir kavram öğrenelim. İlk, orta, son. Bakın burada bizden ilk sıradaki yıldızın kutucuğunu kırmızıya boyamamızı istiyor. Hemen buradan kırmızı kalemimizi alalım. Kırmızıya boyayalım. Sizler de boyuyorsunuz. Burada ne istiyor acaba? Ortadaki gezegenin kutucuğunu maviye boyamamızı istiyor. Hemen sizler de mavi kalemlerinizi alıyorsunuz. Ortadakini bulduk ve boyadık. Burada ne istiyor acaba? Son sıradaki uzay mekiğinin kutucuğunu sarıya boyayın diyor. Bakalım son burası. Hemen şu sarıyı alalım. Sizler de bu şekilde tamamlıyorsunuz. Evet, diğer sayfaya geçebiliriz artık. Geçemedik. Şöyle geçelim. Burada bir nine ne yapıyor? Bir battaniye örüyor. Biz de ona yardım edelim mi? Evet, nasıl yardım edebiliriz? Kesik çizgileri tamamlayarak yardım edebiliriz. Ben bir başlangıç yapayım. Sizler tamamlayın. Evet, yine elimizi kaldırmadan bu şekilde kıvırarak götürüyoruz. Şimdi diğer sayfamıza geçebiliriz. Bakalım burada ne var? Çocuklar, Dünya ve Güneş'i görüyoruz. Dünyanın Güneş etrafındaki dönüş sırasında Güneşten aldığı ısı miktarının farklılığını görüyoruz. Bu farklılıktan ne oluşuyor? Tabii ki mevsimler oluşuyor. Burada bakalım. Dünyanın güneşe yakın bölümlerinde hangi mevsim yaşanıyor olabilir? Evet, yaz mevsimi. Güneşe yaklaştığı için ısı ve ışığı daha çok alıyoruz. Yaz mevsimini yaşıyoruz. Peki bizler şu an hangi mevsimdeyiz? İlkbahar mevsimindeyiz, değil mi? Havalar yavaş yavaş ısınıyor. İlkbahar mevsimindeyiz. Sonra hangi mevsime geçeceğiz? Yaz mevsimine geçeceğiz. Peki şu an size bir soru sorsam, dünya güneşe yakın mı, uzak mı? İlkbahar mevsiminde olduğumuz için güneşe yaklaşıyor. Yaz mevsiminde daha da yaklaşacak. Buradaki noktaları birleştirerek birden 20'ye kadar bu sayıları tamamlayabilir miyiz? Tamamlayabiliriz. Kalemimizi alalım. Ben bir başlangıç yapayım.
Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Birlikte sayalım, siz devam edin. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.